O da bültenimizde de ilk dakikalarda yer vermiştik biliyorsunuz. Üniversitelerin açılmasıyla öğrencilerin sorunları başladı dedik. Onlar ev bulamıyorlar. Buldukları evlerin fiyatları çok çok yüksek. İstanbul'da iki bin liranın altında ev yok ki diğer illerde de yine aynı şekilde. E, yurt sorunu da e, bir yandan e, yurt sayılarının azlığı sebebiyle yaşanan bir sıkıntı da var. Ee, özel yurtlarda keza yine çok e, yüksek ve de yetersiz. Peki bu sorun nasıl çözülecek? İşte e, şimdi de onu konuşacağız. Vatan Partisi Öncü Gençlik ve Türkiye Gençlik Birliği planlama çağrısı yaptı. E, bu çağrının ne olduğunu soracağız. Vatan Partisi Öncü Gençlik Genel Başkanı Barış Demiralay şimdi de konuğumuz. İyi akşamlar diliyoruz Sayın Barış Demiralay.
İyi akşamlar.
Hoş geldiniz diyelim.
Hoş bulduk.
Evet, üniversite öğrencilerinin derdi ortada. Röportajlarımızda da yer veriyoruz. Öğrenciler gerçekten büyük sıkıntı içerisinde. Moraller bozuk, eylemler yapılıyor. Bu sorunun nasıl çözüleceğini kara kara düşünüyor. Kirayı nasıl ödeyeceğiz diyor, hayatımızı nasıl devam ettireceğiz diyor. E, yurt sayısı da zaten yetersiz. E, bu sorun nasıl çözülecek, neden bu noktaya gelindi diye hemen size sormak istiyoruz.
Ee, iyi akşamlar tekrardan. Bu sorun e, aslında öğrencinin e, her yıl yaşadığı bir sorun. Çünkü e, üniversite, e, Türkiye'de çok sayıda üniversite öğrencisi var. Her yıl binlerce öğrenci üniversiteyi kazanıyor ve onların e, ciddi bir bölümü şehirlerini değiştiriyorlar. Aslında her sene öğrenciler açısından üniversitelerin aç- açılış dönemi e, yurt bulma, ev bulma, yurda yerleşme e, dönemi olarak geçiyor. Bu sene daha yakıcı hissediyor öğrenci çünkü e, ev kiralarında olağanüstü bir artış var. E, buralarda e, hayat pahalılığının getirdiği kiralarda bir artış söz konusu. E, yine özel yurtların fiyatlarında artışlar söz konusu. Tabii bu özel yurtların geçtiğimiz yıllarda pandemi nedeniyle kapat, bir, bir kısmı kapandı. E, Türkiye'de bir e, yurt kontenjanlarında azalma oldu. Şimdi öğrenciler iki dönem e, geçtiğimiz yıl üniversiteyi kazanıp da e, şehre gelmeyen öğrenciler e, şehirlerine geliyorlar, üniversitelerine başlayacaklar yüz yüze eğitimin başlamasıyla. E, eve olan ve yurda olan e, talebi arttırdı. Şimdi Türkiye'de bu zamana kadar e, aslında bizim talebimiz şu: öğrenci yurtlarının sayısı e, bütün üniversiteye kazanacak öğrencilerin ilk tercih ettiğinde yerleşebileceği vaziyette olması, öğrencinin özel yurtlara ve e, evlere e, mahkum edilmemesi şeklinde olması talebimiz. Ama ne yazık ki e, K Y K yurtlarının, yani e, devlet yurtlarının kontenjanlarının azlığından kaynaklı olarak her sene öğrenci başka seçeneklere yöneliyor. Bu sene daha yakıcı hissediyoruz dediğimiz gibi e, okulların açılmasına yaklaşmakla beraber e, özellikle büyük şehirlerde, öğrenci nüfusunun yoğun olduğu şehirlerde e, bu sorunlarla karşılaştık. Dinlediğimizde gerçekten e, yerleşemeyen, e, özel yurda ve eve bu kadar kira ödemek ödemek istemeyen, ödemeye de durumu olmayan öğrenci dediğimiz kesimin zaten Böyle bir kirayı, böyle bir yurt ücretini ödeme durumu yok. Özel yurtlar açısından söylüyorum. O yüzden burada e, kamunun kaynaklarına yönelmek gerekiyordu. Orada da e, öğrenci yurtlarının, devlet yurtlarının kontenjanlarının azlığından kaynaklı bir tepkiyi dile getirme durumu var. Bu tepki çok haklı bir tepki. Çünkü barınma öğrencinin temel hakkıdır. E, eğitim öğrencinin temel hakkıdır. E, buralarda karnını doyurması, yemesi, içmesi, uygarca eğlenmesi temel hakkıdır. Ama bakıyoruz ki e, öğrenci açısından barınmak, e, eğitim e, e, eğitimini almak e, şu an e, zor durumda. Zorla, buralarda zorlandığını görüyoruz e, öğrencilerin.
Evet. Ee, şimdi Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu'nun da e, yurtlarla ilgili bir açıklaması oldu. O da hayli dikkat çekiciydi. Hani biz sorunu bu şekilde ele alırken, masaya yatırırken, öğrencilerin sıkıntılarını söylerken aslında tersi bir açıklama yaptı. Ne dedi? Dünyanın en kapsamlı, kapasitesi en yüksek yurtlarına sahibiz. Dünyanın en modern otel zincirleriyle rekabet eder durumdayız dedi. E, milletimizi kandırmaya çalışıyorlar diye de bir eleştiride de bulundu. Bakanın açıklamasını nasıl değerlendiriyorsunuz? Neye dayanarak söyledi bu açıklamayı?
Burada Sayın Bakan'ın e, dediği veriler, açıkçası biz de o verileri karşılaştırıyoruz, bakıyoruz. Zaten bu çağrıyı yaparken e, sadece e, bazı bölgelerde öğrencilerin e, yurda yerleşememesinden e, başlamadık. Çıkış noktamız burası değil. Bu, bu meselenin toplumsal bir sorun olduğunu, bütün gençliği ilgilendirdiğini görerek ve karşımızda yüzlerce, binlerce sorun çıktığı için e, biz bu çağrıyı yaptık. Şimdi Sayın Bakan'ın e, açıklaması e, ne yazık ki doğru değil. iki bin iki ile iki bin yirmi yılları arasında yapılan kıyaslamalar hiçbir zaman doğru değil. Tabii ki şartların iyileşmesiyle yurtların, e, yatakların sayısı artmıştır. E, yurtların içerisi güzelleşmiştir. Evet, e, dev, e, başka oteller, otel zincirleriyle yarışabilir ama biz daha temel bir sorundan bahsediyoruz. Sadece e, Türkiye'de altı yüz yedi yüz binlik e, öğrenci kesiminin bir yurtlara yerleşmesi mi, yoksa milyonlarca öğrenciyi konaklatabilecek yurtların yapılması mı? Bizim Türkiye'miz açısından önümüzdeki e, problem budur. Yine e, bu mesele e, bu meselede sorunun çözümüne odaklanmamız lazım. Sorunu gizleyen anlayışlar doğru değil. Sayın Bakan aslında burada bir sorun olduğunu biliyor. Sorun olduğunu şuradan bence Sayın Bakanımız da biliyor. Ee, örneğin İzmir Valisi e, bizim de dile getirdiğimiz acil eylem planını devreye soktu. Biz şunu diyorduk, e, acil olarak öğrencinin açıkta kalmaması için işte üniversite, belediye, valilik ve kamu kurumlarının işbirliğiyle öğrencileri misafirhanelerde ağırlaması, işte yurt, yurdu çıkana kadar, eve yerleşebilene kadar konaklaması, hiçbir öğrencinin e, sorun yaşamamasını talep etmiştik. Buralarda böyle bir acil eylem planının gerçekleşmesi, gerçekleşebileceğini söylüyorduk. İzmir e, Valisi Ahmet Selim Köşker bunu ilan etti. Hiçbir öğrenciyi mağdur etmeyeceğiz dedi örneğin. Demek ki e, Sayın Bakan'ın şunu bilmesi gerekiyor. Mağdur öğrenciler var.
Ve bu mağdur öğrenciler e, olmaya devam edecek eğer biz köklü çözümler, köklü adımlar atmazsak. Şimdi en acil yapılacak şey ne dedik? E, bazı kurumların, misafirhanelerinin, otellerin devlet, kamu, e, öz, kamu özel işbirliğiyle öğrencilere açılması dedik. Demek ki bu yapılabilir bir şeymiş şu an. Ama bir ay sonra ne olacak peki? Bir ay sonra e, bu sorunlar devam etmeyecek mi? Bir ay sonra yeni binalar mı yapılacak? Bir ay sonra yurtları açabileceksek açalım ve o öğrencileri oralara yerleştirelim ama burada bir e, sorun olmadığını söylemek, e, milletin kandırıldığını söylemek doğru değil. E, biz zaten bizzat içerisindeyiz ve etrafımızda öğrencilerin yerleşemediğini, e, yurt sayılarının yetersiz olduğunu ve böyle acil çözümlerin devreye sokulması gerektiğini söyledik. Çünkü e, hiçbir öğrencinin barınamadığı için, kalacak yer bulamadığı için okuluna ara vermesini, e, ara vermesini istemeyiz. E, hele ki bu talebi dile getiren öğrencilerin, bu talebi dile getiren bizim gibi, bizim arkadaşlarımızın, öğrencilerin e, olmayan bir şey üzerinden e, gündem yarattığını söylemek doğru olmaz. O yüzden e, biz buralarda e, şimdilik acil e, adımların atılacağını biliyoruz. Hatta biz de şunu söylüyoruz. E, hiçbir öğrenci açıkta kalmasın. E, arkadaşlarımız e, sosyal medyadan çalışma yürütüyorlar. Eve ihtiyacı olan öğrenciler, kalacak yere ihtiyacı olan öğrenciler, şu an şehrine gelmiş ve kalacak yeri olmayan öğrenciler bizimle irtibata geçerek e, onlara e, çözüm önerilerimizi sıralayabiliriz. Çözeriz de, kalacak yer problemini çözeriz de. Kimsenin açıkta kalmayacağını bütün gençler bilebilir, onların aileleri bilebilir. Bütün vatandaşlarımıza yardımcı olmak, bütün arkadaşlarımıza yardımcı olmak biz de isteriz ama Sayın Bakan e, şunu çok açık bilmeli ki e, Türkiye'de öğrenciler bir barınma problemi yaşıyor. Özellikle bazı bölgelerde bu çok hissediliyor.
Özellikle İstanbul gibi pahalı e, illerde e, bu çok daha fazla hissediliyor.
Biz evet, evet.
İki katına çıkmış durumda fiyatlar. E, öğrencilerle yaptığımız röportajlarda öğrenciler kendileri söylüyor, biz söylemiyoruz.
Tabii. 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 Dersek ki bu öğrenciler özel yurtlara yüksek fiyatlarla yerleşsin, o zaman bir sorun yok deriz. Ya da bu öğrenciler pahalı evlerde üç kişi yerine altı kişi kalsın dersek burada bir sorun görmeyiz. Ama biz bütün öğrencilerin, bütün üniversite öğrencilerinin barınma taleplerinin, barınma haklarının e, uygarca, medeni bir şekilde, e, verimli bir şekilde, nitelikli bir şekilde eğitim almalarını savunuyoruz. O yüzden diyoruz ki burada bir sorun var. Bu sorunun çözümü de en kısa sürede devletimizin daha fazla yurt yapması. Bazı özel yurtları, hatta bazı özel yurtlar e, devlet işbirliğiyle öğrencilere açılabilir. Buralarda fiyatlara, özel yurtların fiyatları denetlenebilir. Çünkü e, lüks yurtlar adı altında, tek odalı yurtlar adı altında yükseltilen bir piyasa da var.
Evet.
Yine e, aslında buradaki esas e, çözüm öğrencinin e, yüksek kiralara mahkum edilmemesi. Şimdi Türkiye e, sadece bu öğrenci meselesinin dışında ekonomik olarak zor günlerden geçiyor. Hatta Türkiye'yi daha zor günler bekliyor. Fırtınalı günler bekliyor ekonomik açıdan. Ne yazık ki. Biz bu sorunları e, üreten, kamucu, planlı bir ekonomi yaşarız diyoruz. Öyleyse E, ne yapacağız? Öğrencinin daha fazla yurtlarda barınmasını sağlayacağız. Devletin yurt konusunda daha fazla yatırım yapmasını sağlayacağız. Bunun önünde hiçbir engel yok. Özellikle Anadolu'da hiçbir genç e, özel yurtlara mahkum edilmesin, yüksek fiyatlı yurtlara mahkum edilmesin. Devletin yurtlarında, e, devletin, devletin, devletin yurtlarında temiz, güvenilir, e, sade yurtlarında kalsın istiyoruz. O yüzden e, burada bu talebimizi dile getirmeye devam edeceğiz. Bu sorunun çözümü de kalıcı olsun diyorsak eğer, e, devletin yurtlar açmasıdır. Yurtların e, yurt kontenjanlarını artırmasıdır. E, şu an açısından da çağrımız e, hiçbir öğrencinin açıkta kalmaması için, barınma sorunu yaşamaması için, eğitim sorunu yaşamaması için e, e, misafirhanelerde, belediyelerin, valiliklerin, e, kamu kuruluşlarının, sendikaların misafirlerinde güzel bir planlamayla, güzel bir işbirliğiyle e, konaklatılmasıdır. Biz de bu noktada e, elimizden gelen neyse yapmak e, isteriz.
Peki şimdi özel yurtlardan bahsetmişken tabii devlet yurdu bulmakta zorlanan öğrenciler mecburen özel yurtlara yöneliyor. Ancak çoğunda kahvaltı yemek bile yokken fiyatlar ikiye katlanmış durumda. Hatta İstanbul'da rakam bile verebiliriz. Çünkü haber merkezimiz bu konuyu haber yaptı, araştırdı. Aylık ücret dört bin lirayı buluyor. Bir öğrenci için yurt ücreti ailesinin vermesi gereken rakam dört bin lira. Bunun daha farklı masrafları da var. Yol masrafı var, yiyecek masrafı var, kitap masrafı var vesaire. Yani hani hem öğrenci için çok zor bir dönem, hem ailesi için çok zor bir dönem. Burada bir takım fırsatçılıklar olduğunu da düşünüyor musunuz? Yani bu rakamların ikiye katlanması, işte ev sahiplerinin ev fiyatlarını üniversitelerin açılmasının açıklanmasıyla birlikte artırması, biraz e, insani, vicdani duygularımızı da mı acaba e, törpülememiz gerekiyor, düzeltmemiz gerekiyor?
Evet. Türkiye'de mümkün değil ki bir öğrenci yurt, yurda dört bin lira verebilsin, bir eve üç arkadaş dört bin liralar, beş bin liralar verebilsin. Tabii bu da bir tercihtir ama e, burada yani şunu söyleyebiliriz, ekonomik olarak kötü gidişatın ve krizin olduğu yerde ne yazık ki vurgunculukta, e, fırsatçılıkta e, ortaya çıkmış oluyor.
Fırsatçılık.
Aslında bu e, ne yazık ki e, krizin getirdiği bir şey. Kriz ortamında, işte evlerin az olduğu ortamda fiyatların yükselmesi, ne enflasyonun üzerinde yükselmesi, enflasyon oranlarının üzerinde yükselmesi gibi durumlar yaşanıyor. Burada hiçbir öğrencinin bu fiyatları verebilmesi mümkün değil. Oradan, burada ne yap, e, o yurtlara da yurtların denetlendiği söyleniyor ama belli işte yurtları az önce de söylediğim gibi lüks özellikler eklenerek, işte odaların sayısı azaltılarak, bazen bir kahvaltı eklenerek bu fiyatlar e, meşru gösterilmeye çalışılıyor ama e, Bu serbest piyasa düzeninde eğer e, bu özel yurtlarda olacaksa ne yazık ki bu fiyatlar bu şekilde yükselecek, yükseltilecek. Şimdi daha büyük bir sorun var. E, iki senedir öğrenciler örneğin e, evlerindelerdi, uzaktan eğitim vardı ve e, iki senedir aslında okulda değiller. Yemeklerini okuldan satın almadılar, okul çevresinden kitaplarını satın almadılar. Şimdi okullar açıldığı takdirde e, biz yemeğimizi okulda yiyeceğiz, e, kitaplarımızı satın alacağız, notlarımızı satın alacağız. Burada da bir hayat pahalılığıyla karşılaşacağız.
Tabii.
Öğrencinin yemek yeme imkanı ucuz, e, temiz, sağlıklı çözülmesi gerekir ve bu yüzden üniversitelerde yemekhane fiyatları öğrencinin alabileceği, erişebileceği koşullardadır. O noktada Türkiye'de iyi bir durum vardır ama en nihayetinde Türkiye'deki toplam pahalılık, Türkiye'deki ekonomik olarak e, bu gidişat e, öğrencinin cebine de yansıyacak, yansıyor. Ailesinin cebine yansıyacak, e, yansıyor. E, Türkiye'de işte köylerden, çiftçilerden e, talepler var, işçilerimizden talepler var. O talepler e, artmaya devam edecek. Öğrencinin de cebini yakacak önümüzdeki süreç. O yüzden e, öğrenci de önümüzdeki dönem bu sorunları daha fazla hissedecek, hissetmek zorunda. E, okulların açıldığında o yüzden e, bizim her türlü e, gençliğin sorunlarını çözen, gençliği bu hayat pahalılığına mahkum etmeyen, yurt fiyatlarında mahkum ettiği gibi etmeyecek şekilde hazırlıkların yapılması gerekiyor. Bu da ancak başta dediğimiz gibi e, Türkiye'nin bir üretim e, ekonomisine geçmesiyle olur. Bu borçlanma ekonomisini sonlandırmakla e, olur. E, bütün e, alanlarda istihdamı arttır, arttırmakla olur. Yatırımı öncelemekle olur. Gümrüklere e, duvar çekmekle olur dışarıdan e, mal ithal etmeye e, sınırlama getirmekle olur. Türkiye'de bir üretim devrimiyle, üreten Türkiye'yi kurarak ve gençleri de oralarda istihdam ederek, ederek olur. Şimdi önümüzdeki dönem böyle sorunların olacağını e, düşünüyoruz. Bir yandan da e, buradan ev sahiplerine seslenelim, özel yurtlara seslenelim. Öğrencinin aç açıkta kalması, bu millet öğrencisini, gencini açıkta bırakmaz, onu biliyoruz. O yüzden bu fırsatçılıkta Türkiye'nin bazı bölgelerinde bazı tek tük olan olaylar elbette ki var. Ama yurtlar açısından özel yurt olduktan sonra kimse onun ne kadardan sattığına karışamıyor ne yazık ki o odayı. Ama oralardan biz bütün
Yani bir tavan fiyat yok mu özel yurtlarda?
tavan fiyat yok. İşte dediğimiz gibi bazı özellikler eklenerek bazen kahvaltı, bazen akşam yemeği fiyat yükseltiliyor.
Fiyat yükseltilebiliyor.
Yani çok uçuk rakamlar. Mümkün değil ki Anadolu'dan gelen bir kardeşimiz, bir arkadaşımız o yurtlarda barınabilirsin. Onun yerine kendisi daha ucuz seçenekler arıyor. Üniversitesine bir, bir buçuk saatlik mesafelerden gelmek zorunda kalıyor. Örneğin Konya'dan arkadaşlarımız bize ilettiler. Ee, Meram'daki yurt çıkıyor arkadaşlarımıza. Konya'nın merkezine bir saatten fazla toplu taşımayla. E, şimdi yurt çıkıyor, çıkmıyor değil. Ama o, o yurt üniversitenin yakınlarında olsaydı bizim o arkadaşımız bir saat öteden Meram'dan gelmek zorunda kalmayacaktı.
Evet.
Üniversitenin yakınından gidecekti. O yüzden şimdi yurda yerleşemeyen arkadaşlarımız özellikle İstanbul'un uzak bölgelerinde, belki kiraların daha ucuz olduğu bölgelerde evlere çıkacak ve onun eğitim hayatını etkileyecek bir süreç başlıyor. Gelin diyoruz ki öğrenciyi zorda bırakmayalım, gençleri zorda bırakmayalım. Çünkü gençler Türkiye'nin geleceği, aydınlık Türkiye diyoruz. O aydınlık Türkiye'yi, üreten Türkiye'yi, bağımsız Türkiye'yi, e, biz genç, bizlere emanet edilmiş Türkiye'yi ileride biz yöneteceğiz diyoruz. O yüzden gençliğe burada yapılması gereken en büyük yatırımlar yapılsın istiyoruz. Gençler uzak semtlerden okullarına gitmesin, çağdaş bir şekilde, uygar bir şekilde eğitimlerini alsınlar, nitelikli eğitimlerini alsınlar, nitelikli ortamlarda e, konaklasınlar, barınsınlar istiyoruz. Önümüzdeki dönemin meselesi budur ve öğrenci, e, Türkiye'de hiç öyle şey yok, öğrencinin barınamayacağı bir ortam yok. Elbette bizim halkımızda, milletimizde, e, kendimiz de gençler, biz kendimiz başta olmak üzere e, evsiz kalan, e, yurda yerleşemeyen arkadaşlara e, evlerimizi açacağız, kollarımızı açacağız ve onlara e, açıkta, açıkta bırakmayacağız. Ama bu sorunların e, kalıcı olarak çözülmesi için e, devletin hızlıca yurtları arttırması, kontenjanları arttırması gerekiyor.
Peki. Ee, siz tabii Öncü Gençlik Genel Başkanısınız Vatan Partisi'nin, gençlerle sürekli iç içesiniz. E, yurt sorununu konuştuk, ev kiralarının ne kadar yüksek olduğunu. Bunun dışında e, başka neler söylüyorlar bizimle paylaşmak istediğiniz? Zannediyorum son beş dakika içerisine girmiş bulunuyoruz.
Evet.
Bu beş dakikada da diğer sorunlarını, onların neler söylediğini, e, neler yaşadıklarını, nasıl bir ruh hali içerisinde olduklarını.
Tabii.
Çünkü e, uzun zamandan beri e, yüz yüze eğitim, eğitimden de uzaktalar, daha e, sosyallikten de uzaktalar. E, neler söylüyorlar, neler değişti özellikle bir buçuk yıldan bu yana?
Şu son bir buçuk yıl, son iki yıl aslında Türkiye'nin geldiği noktaya bakarsak Türkiye zor bir süreç geçiriyor. Neden zor bir süreç geçiriyor? Şimdi gençlik milletten bağımsız değil. Yani milletin derdi neyse, konuştuğu neyse, gündemi neyse Türkiye'nin kahvelerinde, iş yerlerinde, devlet dairelerinde ne konuşuluyorsa aslında gençlik de bunlardan biraz biraz etkileniyor ve bunları tartışıyor, konuşuyor. Şimdi baktığımızda Türkiye bir salgın döneminden çıktı. E, evlerimize kapandık uzunca bir süre. Ama o süreçte e, ekonomik olarak e, can yakıcı sorunlar e, başladı. Yine yakın zamanda mesela biz şimdi üniversitenin açılmasıyla beraber şehirlere gidiyoruz. Üniversite arkadaşlarımızla bir araya geliyoruz. Dönem başı çalışmalarımızı konuşuyoruz. Oralarda şunları gözlemliyoruz. E, Türkiye'nin önünde e, zor zor günler var. Çünkü Türkiye A B D açısından en yoğun e, saldırıların e, saldırıları aldığı bir dönem. Afganistan'da A B D kaybediyor ama bizim ülkemizin genci bunları da görüyor. Örneğin H D P'nin hala kapatılamamış olması gençliğin bir gündemi. Hatta genç, en çok gençliğin gündemi. Çünkü gençleri dağa kaldıran H D P P K K işbirliği, P K K'nın e, meclisteki uzantısı H D P gençleri dağa kaldırıyordu ve gençlerin bu gündemi. Tabii artık o P K K gençleri dağa kaçıramıyor ama H D P'nin hala mecliste bulunması, meclisimizin göbeğinden bölücülük yapması tabii kesinlikle rahatsızlık ediyor.
Rahatsız ediyor gençleri.
Çok, e, çok iyi biliyoruz. E, Cumhuriyet Halk Partisi'nin işte hem e, karada hem denizdeki bölücü girişimlerini, Türkiye düşmanlığı, Türkiye düşmanı girişimlerini gençlik bunları da çok iyi görüyor. Çünkü Türkiye'nin biz geçtiğimiz aylarda da bu çalışmayı yaptık. Mavi Vatan'da tam bağımsızlık gibi bir derdi var. Mavi Vatan'daki haklarımızı savunmak gibi bir derdi var. Ve bunlar bizim aslında yakıcı sorunlarımız. Bunlar çünkü Türkiye'nin önündeki yakıcı sorunlar. Haliyle gençlik Türkiye'nin meselelerinde en önde diyorsak bunlar bizim önümüze gelen meseleler. Cumhuriyet Halk Partisi'nin en son girdiği süreçte e, hem karadan bozgunculuk yapması hem denizden bozgunculuk yapması, Mavi Vatan'ı yayılmacı bir politika ilan etmesi. İşte yarın üniversiteler açıldığında bunlar konuşulacak. Bizim Mavi Vatanımızı e, Cumhuriyet Halk Partisi nasıl yayılmacı ilan eder diyecek. Cumhuriyet Halk Partisi nasıl e, H D P ile işbirliği yaparak onu meşru bir parti ilan eder diyecek. Bir terör örgütünü nasıl muhatap almak gerektiğini söyleyecek. O yüzden bunlar da önümüzdeki dönem gençliğin gündemleri arasında. Çünkü Türkiye'de e, A B D saldırılarını e, arttırmış, Mavi Vatan'da tehditlerini arttırmış durumda. H D P gibi bir parti hala mecliste ve Anayasa Mahkemesi onu kapatma noktasında adımlar atmıyor. Bunlar da Türkiye'nin önümüzdeki dönem ciddi meseleleri. Biz bunları konuşa konuşa gençlik buralarda adımlar atacak, kararlar alacak. O H D P'nin kapatılması için, bozguncuların dağıtılması için, Türkiye'de e, A B D'nin bölücü girişimlerinin, yıkıcı girişimlerinin bozguna uğraması için adımlar atacak. E, Atatürk Gençliği de bu demek zaten. Atatürk Gençliği diyoruz değil mi? Atatürk Gençliği sadece kendi sorunlarıyla, kendi sorunların içerisine gömülen e, değil.
Tabii.
Buradan da devrimci çözümler arayan, barınma meselesini de devrimci olarak çözer Atatürk, Atatürk Gençliği, Türk Gençliği. O yüzden buralarda umutsuz değil. En çok da onu görüyoruz. E, Türk gençliğine baktığımızda, şu son bir, bir buçuk seneye baktığımızda bizim arkadaşlarımızdan da görüyoruz ama biz çok gençlik içerisinde e, geniş e, bir alana yayılan, gençliğin içerisindeki damarlara e, erişen, oralardan havayı koklayan, onların durumunu anlayan bir yapıya sahibiz. Şunu da görüyoruz, Türk gençliği umutsuz değil.
Çok güzel.
Hatta önümüzdeki kırk yıla damgasını vuracak Türkiye'de bir gençlik var. E, ayakta, işte Türkiye'nin başarısına odaklanmış, birliğine odaklanmış, bunu arzulayan, bunu umut eden bir gençlik var. O yüzden gençlik esir alınmış, yurt dışına gitmek istiyor, okumak istemiyor, işte yurt dışında okumak istiyor gibi çağrılarında
Bir algı yaratılmaya çalışılıyor değil mi?
Kesinlikle bir algı yaratılmaya çalışıyor. Çalışıyor. Algı dedik, bunlar algıdan öteye gidemez. Mesela bunu söyleyenler Z kuşağına Türkiye'den kopuk, işte Z kuşağına Batı özentisi yakıştırmalar yapanlar, Z kuşağının aklı bir karış havada gibi yanlış söylemler içerisine girenler, e, Z kuşağını Türk gençliğinden kopuk bir kuşak tarifi yapanlar yanıldıklarını üniversitelere ve liselere geldiklerinde görebilirler. E, liseli gençlerde, üniversiteli gençlerde hiç umutsuz değil, hiç vatanlarından kopuk değil. Dertleri Türkiye'nin bağımsızlığı, dertleri çalışmak, üretmek, e, birleşmek. O yüzden bunları da gören, çok çok içerisinde olan, öyle aklı bir karış havada falan deniyor. Hiç aklı bir karış havada değil gençliğin. E, gençlik
Gençlerimizi demoralize etmenin de bir anlamı yok aslında bu anlamda. Onları yıpratıcı söylemlerden de kaçınmak gerekiyor.
tabii.
Biraz araştırılsa aslında gençlerin de ne kadar bilinçli, vatanına, milletine bağlı olduğu, geleceğini düşündüğü, sizin de söylediğiniz gibi ne kadar duyarlı olduğu, aslında Türkiye'nin gündemini ne kadar yakından da takip ettiğini de anlamak mümkün diye görüyoruz.
Kesinlikle.
Peki efendim, çok çok teşekkür ediyoruz.
Kesinlikle.
VatanPartisi Öncü Gençlik Genel Başkanı Barış Demiralay konuk olarak katıldığınız için çok faydalı bilgiler aldık sizden de.
Biz teşekkür ederiz.
İyi akşamlar diliyoruz.
İyi akşamlar.
Teşekkürler.
İyi akşamlar.
Evet sevgili izleyiciler, bugün Haber Artı'da önemli konuları konuştuk. Türkiye'nin önemli gündemlerini masaya yatırdık. Ancak bize ayrılan sürenin de burada sonuna gelmiş bulunuyoruz. Yarın akşam yine saat on sekiz otuzda görüşmek üzere. İyi akşamlar.